Hey millet, konuşan kediler 15 geldi.
Vay vay vay. Bakın burada kimler varmış timsah kardeşler. Ne haber? Çocuklar. Oy. Ne oluyor ya? Bak sen fazla hırçında. Oy. Ne oluyor ya? Terbiyesiz timsah.
Tüm birimlerin dikkatine. Civarda iki şüpheli kedi görüldü. Hırsızlık vakası olabilir. Gözlerinizi dört açın.
Eyvah Mümtaz abi acele et. Polisler peşimizde.
Adımı niye söylüyorsun şapşal kedi? <laughs> Tamam hadi sıvışalım.
İşte orada, işte orada. Fare gördüm, fare gördüm. Ay, anam, ay, yanlış alarm. Çorapmış bu. Fare değilmiş, çorap. Ay, ay, popom, ay, imdat sıkıştım burada. Sahip. Sahip, sahip sıkıştım burada diyorum. Ay, ay, az kalsın ölüyordum.
Oy lan Allah belanı vermesin pis herif. Aa baba bu ne ya? <laughs> Bana oyuncak mı aldın? Anam.
Hop, ay, gel bakalım komik kuş. Ay ne yapıyorsun ya? Aha. Anne! Aa, seni terbiyesiz kedi. Oy anam, ay. Küçücük kuşlara vurmak neymiş görürsün. Oy abla vallahi sen beni yanlış anladın. Ben onları seviyordum ya. Vallahi seviyordum. Ay anam, anam oy.
Oy lan o ne lan? Ay Allah lan sahip sahip. Ay lan ağaç beni yemeye çalışıyor. Lan ağaç beni yiyecek, çabuk kurtarın beni. Ay, lan başlarım yılbaşınıza da çamınıza da. Lan oğlum vallahi yiyecek beni. Ay. Oh, bu ne ya? Resmen ağaç saldırdı bana. Ya ne diyorsunuz anlamıyorum ki. Ya ne gülüyorsun ya, Allah Allah, bırak beni ya. Bırak vallahi ya, gülüyorsun bir de ya, ayıp ya.
Yuhu, ho, yaşasın top, top oynayacağız beden dersi, bayılırım beden dersine, hop hop ya yaşasın top top yaşasın. Ay, ay, ne yapıyorum ben, Allah'ım kafayı yedim herhalde, delirdim ben. Oy.
Ya şurada ne var bir türlü anlayamadım ya.
Minnoş.
Oy lan ödüm patladı be.
Bana ne ya, bana ne, banyo yapmak istemiyorum, ben banyo yapmak istemiyorum. Ha, ama eğlenceli, evet çok güzel. Ha, yüzüyorum, gerçekten yüzüyorum. Ha, biz kediler doğuştan çok iyi yüzücüyüzdür.
Hey baba ben yine acıktım. Mama ver bana.
Al, al, al sana mama al. Al ye, al ye, al sana mama, istemediğin kadar mama. Bundan sonra bana mama falan deme. Ha yetti artık ya, bıktım senin mamalarından.
Ya ne oluyor ki ya, Allah Allah, ben ne yaptım ya? Adam kafayı yedi herhalde.
Vay vay vay, bakın burada kim varmış. Sen ne kadar güzel bir yemek, yani kuşsun öyle.
Hey tırmık! Sakın o kuşa dokunayım deme.
Sahip, ben sadece sevmek için şey yaptım yani.
Hey köpek, çekil şuradan.
Oy, affedersiniz efendim. Bu kedi tam bir çatlak, ona bulaşmak istemezsiniz. Hanım ben bakkala gidiyorum, süt alacağım. <laughs>
Normal kapıdan niye gitmiyorsun sersem kedi?
Hayatıma biraz eğlence katıyorum, ne var bunda?
Allah cezanı vermesin Rıfkı. Gelirken yumurta da al.
Tamam tamam, sürekli dırdır sürekli dırdır. Of. Oba! Oy, oy. <laughs>
Çok garip. Bu ne biçim bir böcek böyle ya? Allah Allah.
Anam oy anam elim anam kuyruğum anam ay bırak beni oy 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 ay oy.
Karnım doydu. Gidip biraz uyuyayım. Anam!
Ya sahip nereye koydun şu mamayı? Açlıktan öleceğim. Ay oy oy anam oy ay oy. Tamam sakinim, her şey yolunda. Kokusu hala burnuma geliyor. Buralarda bir yerde olmalı. Mama.
Şu ışığı tutanı bir elime geçireyim. Tikim var diyorum size.
Aa, bu da ne? Bir fare.
Oy, ödümü patlattın seni terbiyesiz, gel buraya bakayım.
Anam ne oluyor ya?
Oy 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 oy. Allah Allah. Ne biçim merdiven? Şu insanları hiç anlamıyorum. Kendi işlerini zorlaştırmak için zor inilen merdiven yapmışlar. Oy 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 oy. Vallahi sıkıldım ha, inmiyorum. Bu ne ya? Hey baba, yine su kabını ortalıkta bırakmışsın. Oy anam, eyvah. Vallahi ben yapmadım. Kendi düştü, kendi düştü diyorum.
Yine ortalığa yatmışsın. Çekil bakayım şuradan şöyle geçeyim. Oy.
Abi ne yapıyorsun ya?
Ya 2 saattir düşünüyorum, bir türlü aklıma gelmiyor. Şimdi biz bu tuvaleti yaptıktan sonra bu tuvalet kağıdını yiyor muyuz yoksa tırmalıyor muyuz? Selam sahip. Hey babalık, hadi kalk da oynayalım. Hop.
Ya sabır.
Hey sana söylüyorum ihtiyar.
Lan.
Oy.
Oğlum bir rahat bırak beni ya, Allah Allah.
Hadi kalk da oynayalım diyorum, bak ben karate biliyorum, seni tırmık manyağı yaparım yoksa.
Al o zaman.
Ne yapıyorsun baba ya, öf.
Bak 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 bak.
Oy.
Hey kedi. Orada bir yerde bir solucan vardı.
Bu ne ya?
Nereye gitti? Hey kedi. Çek bakayım ayağını. Oralarda bir solucan vardı, gördün mü?
Ne solucanı ya? Çekil git. Konuşan bir tavuk kafası. Çok ilginç.
Bak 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 bak. Ya sana diyorum, buralarda bir yerdeydi diyorum.
Zavallı tavuk kafayı solucanla bozmuş.
<laughs> Sahip yapma öyle ya. Yapma vallahi billahi öleceğim şimdi. <laughs> Ya benim tikim var, çok gıdıklanıyorum diyorum. <laughs> Ya gıdıklama beni. Ya.
Alo kardeş, sen ne arıyorsun bizim mekanda ya, hayırdır? Şunun tipine bak, zibidi. Tipsiz. Adam. Ne oluyor lan? Bir daha seni burada görmeyeyim, akıllı ol.
Hey köpek, sakin ol oğlum. Laf dinle biraz. Aa, hiç sevmem böyle şımarıklıkları. Çok yaramaz bir köpeksin. Çek o dilini içeri. Aa, çek dilini çek diyorum sana. Yoksa vallahi seni tırmıklarım seni. Vallahi döverim seni, seni köpek.
Oo, bu ne maması?
Sümüklü böcek püresi.
Ya sahip. Lan bu ne iğrenç bir kokudur ya. Dünyada yemem bunu.
Sarışın, kalk yerine yat. Sarışın, kalk yerine yat oğlum.
Birazcık daha uyuyayım. Sonra yatarım. Tamam, birazcık daha uyuyacağım.
Minnoş, aç kapıyı. Aç kapıyı diyorum.
Açmayacağım işte. Açayım da beni kovala, değil mi?
Oğlum açsana kapıyı lan, dışarısı çok soğuk. Vallahi üşüdüm ya, donuyorum burada ben.
Yemin et bir daha beni kovalamayacağına.
Tamam ya, yemin ederim.
O ne demek ya? Doğru düzgün yemin et.
Lan oğlum kedi var ya, çok pis soracağım sana. Ya var lan, soracağım sana yani, yemin ediyorum lan, tamam aç kapıyı, yemin ediyorum kovalamayacağım.
Hissediyorum Rex. Bir gün bu dünyayı ele geçireceğim. Her şey benim olacak.
Evet Tekir, inanıyorum sana canım. Otur otur canım otur. Sen çok film izliyorsun bu aralar. Öf. Al işte. Konuşan kediler 15'te bitti. 16. bölüme kadar nasıl bekleyeceğim ben? Of, çok sıkılıyorum. Acaba gidip sahibimin terliklerini mi yesem? Yoksa perdelerimi tırmalasam? Hiçbir eğlenceli değil. Öf.